Alanya velilerinin sertacı Şeyh Seyyid Mahmud Seydi Hazretleri, Salih zatların şeyhlerinin sultanı, Şeyh Seyyid Harun Veli'nin halifesi, cömertlik ve kerem sahibi, misafirperver, feyizlerin pınarı, kerametler sahibi, fakir ve yoksulların dostu, yardımcısı, kollayıp gözeteni, melik, bey ve paşaların sultanı, Rabbani alim, Hakkani arif. Doğum ve vefat tarihi bilinmemektedir. Mürşidi Konya'nın Seydişehir ilçesinde metfun olan Seydişehir'in kurucusu Seyyid Harun Veli'dir. Mürşidi Seyyid Harun Veli Hazretleri Horasan diyarından Konya Küpe Dağı'nın doğu eteğine doğru şehir kurma niyetiyle yola çıkınca yanına aldığı kırk sadık müridinden biridir. Seyittir. Ayrıca Seydişehir ilçesinde bir müddet yaşadığı için oraya da nispet edilerek Seydi de denir. Seyyid Harun Veli Hazretlerinin halifelerindendir. Seyyid Harun Veli Hazretleri vefatına yakın halifelerini irşat vazifesiyle görevlendirmiş ve her birini insanları hak yola davet etsinler diye bir beldeye göndermiştir. Seyyid Harun Veli Hazretleri vefatı yaklaştığında Seyyid Mahmud nerededir diye sordu. Seyyid Mahmud Seydi Hazretleri buyurun efendim dedi. Seyyid Harun Veli Hazretleri evladım sen Alaiye'ye git dedi. Seyyid Mahmud Seydi Hazretleri efendim siz bu haldeyken ben nasıl olur da sizi bırakır giderim dedi. Seyyid Harun Veli Hazretleri işte asamı atıyorum. Bu asa nerede karar tutarsa sen de orada mesken tutasın dedi.
Seyyid Mahmud Seydi Hazretleri mürşidinin bu emriyle irşat vazifesini yerine getirmek, insanları hak yola davet etmek için Alaiye tarafına doğru yola koyuldu. Mürşidinin asası Alaiye'nin antik Onas kalıntılarında karar kılınca Seyyid Mahmud Seydi Hazretleri burayı mürşidinin emri doğrultusunda mesken edindi. Burada tekke, zaviye ve medresesini inşa etti. İnsanları hak yola, İslam'a davet etti. İnsanları ilmiyle aydınlattı. Fakirleri kollar, gözetir, yedirirdi. Yolculara ve misafirlere yemek ve konaklama hizmeti sunardı. Seyyid Mahmud Seydi Hazretleri kalbini ve fikrini Allahu Teala'ya bağlamış ve sadece Allahu Teala'nın zikriyle meşgul olan Rabbani alimdi. Marifetullah ve muhabbetullah sahibiydi. Sınırsız cömertlik ve kerem sahibiydi. Sözünde, amelinde ve her halinde dosdoğruydu. Tam bir teslimiyet ve tevekkül halindeydi. Hakkal yakin imanına sahipti. İhsan mertebesindeydi. Allahu Teala'yı görürcesine ibadet ederdi. Ölümü ve kainatı çokça tefekkür ederdi. İnsanlara hizmet etmeyi, onları yedirip içirmeyi, fakirleri kollayıp gözetmeyi, yolcuları ağırlamayı çok severdi. Halveti bir yapıya da sahipti. Arada insanlardan uzak kalıp sadece Allahu Teala'nın zikri ve ibadetiyle meşgul olurdu. Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeye tam bağlıydı. Hakkın rızasına erişmek için halka hizmeti kendine şiar edinmişti. Tasavvufi kabz, bast, gaybet, huzur, sekir ve fena gibi haller kendinde görünürdü.
Yaşadığı dönemdeki alimler, arifler ve devletin ileri gelenleri tarafından kendisine ihtiram gösterilir, hürmet edilirdi. Mürşidi Seyyid Harun Veli Hazretleri, Seydişehir'in kurucusu olduğu gibi Seyyid Mahmud Seydi Hazretleri de Alanya'nın mimarıydı. Tasavvuf görüşü olarak Ahmet Yesevi Hazretlerinin görüşünü benimsemişlerdir. Tarikatında ilmi, Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeye tam bağlılığı, sürekli zikri, sınırsız cömertliği, Hakk'ın rızasına erişmek için halka hizmeti, fakir ve yoksulları kollayıp gözetmeyi, marifet ilmini sözde, amelde ve her halde doğruluğu, ölüm ve kainatı tefekkürü, muhabbet ve sevgiyi şiar edinmiş ve bu doğrultuda müritlerini terbiye etmiş ve eğitmiştir. Hem manevi hem de maddi mimarı olduğu ismiyle müsemma olan köyde vefat etmiş ve orada defnedilmiştir. Vefatından asırlar geçse dahi içinde bulunduğumuz asırda bile kerametleri görülmüş ve köylüleri bizzat yaşadıkları kerametlerini dilden dile aktarmışlardır. Köylüleri onun büyüklük ve bereketini her zaman görmüşlerdir. Camisi ve türbesini her yıl yüzlerce kişi ziyaret etmektedir. Türbesini ziyaret edenler onun feyiz ve duasından nasiplenmektedir.